Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir içerikle daha sizlerle birlikteyim. Bugün dünyanın en zor oyununu oynayacağız. Dünyanın en zor oyunu olduğundan değil de adı böyle. Oyun H T M L beşe uyarlanmış. Yani Flash Player indirmenize gerek yok. Direkt dünyanın en zor oyunu oyna diye Google'a arattığınız anda tık oynayabilirsiniz. Birinci bölümü şimdi birlikte oynayacağız. Birlikte oynamayacağız. Ben oynayacağım. Bakın şöyle hop hop hop. Zaten buradan sonrası gelir. İlk bölüm easy'ydi. Bakalım ikinci bölümde neler bekleyecek. Biz, ben tabii oynadım birazcık. Neler olacağını, neler biteceğini biliyorum az çok. Ama şu an klavye elim ters geldi. Şu an bunu... Hop. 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 Of, hiç ölmeden ikinci bölümü de geçtik. Harika. Umarım devamında üzülmeyiz. Ee, şuradan. Bakın. Şu bitince hemen gireceğim. Oh. Bakın şimdi şu bitince gireceğim. Aa, öldüm. Bir fails. Tamam, sıkıntı yok. Aa, bir daha. Tamam tamam. Acele etmiyorum. Hayır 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 hayır. Oha, yetişemedim. Çok hızlı benden. Yine geç çıktık. Ah be. Bak şu geçsin. Hemen ardından atlıyorum. Oh. Buraya gidip kaydedeyim mi bir tane? Edeyim edeyim. Zaten nasıl gideceğim onsuz? Bakın şöyle yanaşıyorum. Şu biter bitmez atlıyorum. Oh. Aa. Devam devam devam. Hadi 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 geliyor lan. Şöyle yapıyorum. O biter bitmez. Geç geç Turgay geç. beş denemede geçtik. Oo. Nasıl yetişeceğiz? Sometimes going diagonally helps. Ah ya, olmadı bir daha. Oha, geçtik lan, hiç beklemiyordum. Tam öleceğim diye düşünmüştüm. Uy. İlk bakalım nerede duruyor? Tamam, şurada bir safe'iz. Sonra şu beyazda safe'iz. Hatta tam şurada diyebilirim. Tamam, şu bir daha geçsin. Şurada save alıyorum. Şurada bir safe'iz gibi. Değilmişiz. Ha, bir altında safe'iz. Tamam. Şurada safe'iz. Şurada safe. Sonra şurada safe. Yavaş yavaş ilerliyorum. Bir daha ilerlesin. Şurada safe'iz.
Sonra tamam, tam köşeye gidiyorum. Yoksa orada yakalıyor mu ya? Yakalamıyor, doğru. Devam. Buradayız. Şimdi tam yukarıdaki bakın gri yere gideceğim. Bir daha geçsin. Oy, az daha yakalanıyorduk. Şimdi ne yapacağım? Sonra şuraya gideceğim bakın. Aa, çok erken geldi. Uf. Aa, yanda yeşil varmış ya. Ben de saf gibi. Tamam, bir daha geçsin. Yeşil yere giriyorum. Tamam. Şimdi şurada safe'iz. Sonra tamam, şu ilerideyiz. Aa, biraz daha ileri gitmem gerekiyormuş. Aa. Tamam tamam, yakaladım bu sefer. Gözüm kestirdi. Direkt basıyorum oraya. Oo. Şimdi nereye gidelim? Bakın şuraya gideceğim. Şuradayım. Sonra ha altta. Şurada safe'im. Başka şu bakın beyazda. Beyaza gidebilirsem çok güzel. Bakalım bir nerede başka safe'im? Aa, şurada yakalanır mıyım sizce? Ne diyorsunuz? Yoksa direkt şuraya mı geleyim? Aynen, direkt şuraya koşuyorum. Bir sonrakinde atlıyorum. Uy, az daha yakalanıyordum. Aa, aslında bakın şu önümüzdeki gri yere atladıktan sonra bir safe alayım mı? Bunları topla. Aa, geçtim. Aa, az daha yakalanıyordum bir de. Don't get dizzy. Uy, bu ne lan? Çüş. Oha, buraya kadar tek seferde geçtim. Şuradan. Bakın geçtim. Bir tur daha atacağım galiba. Oo, abi tek seferde geçersem çıldırırım bak. Hadi şundan sonra. Aa! Tamam tamam. Sakin. Elim alıştı. Elimiz alıştı. Daha hızlı geçeceğiz. Yok şimdi değil şimdi.
Ha, bakın yine aynı yere geldik. Lan elim kayıyor. O heyecandan var ya <laughs> elim şey oldu. Tamam tamam. Hadi be, burayı sağ salim geçersek var ya. Çok güzel olacak. Tekrar bir yeşil yere gitmem yeterli. Eyvah, bir ileri geri yaptım yanlışlıkla. Az daha var ya, çizdiriyorduk. Geçtik be. Oğlum bu kadar kısa sürede geçebileceğimi düşünmezdim. Oha. Oha. Böyle böyle geçeceğiz, yapacak bir şey yok. Ah. Geçemedim. Oğlum nasıl geçeceğim? Çok ortada çok hızlı birleşiyorlar. Hadi altlarda biraz bekleme süresi oluyor da. Ah be, kafam çalışmadı. Bir yerden sonra duruyor kafa arkadaşlar. Oynayınca anlayacaksınız. Lan ben ne yaptım diyorsunuz. Aa, geçmedik lan, daha yukarısı var. <laughs> Gereksiz sevindim. Ama save aldık, sıkıntı yok. Tamam. Aynısını yukarısı için yapacağız. Başka hiçbir şey kalmadı. Ama mavilikleri görememeye başladım. Artık gözüm almıyor. Birleştiler, böyle tek bir çizgi oldular. O kadar kır- kırmızı noktaya odaklandım ki. Oh, geçtim. Çok hızlı oldu. Tamam. Şimdi burayı geçeceğiz. Çüş. Nerede birleşiyor bunlar? Allah, anlayamadım arkadaş. Tamam, buradan save aldık. Hayır. Oo, nasıl sıkıştırıyorlar? Peki şu gittiğinde yapsam. Oh. Hayır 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 hayır. Hayır lan. Oğlum oradan kaçamazdım zaten. Dur tamam. Bir daha geçsin. Orayı anladık ama. Şöyle yapıyoruz. Aa. Dur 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 tamam. Şu geçer geçmez. Ay aşağı. Ah, tamam tamam. Tamam tamam çözdüm çözdüm çözdüm.
Two hours later.
Eyvah, burada beni yiyecekler. Ya o oraya döndü. <laughs> Kalbim. Bilseydim ben de ona göre dönerdim. Hayır hayır hayır. Abi ne kadar hızlı dönüyorlar ya. Düz devam etseydim ne olurdu? Bir de öyle deneyelim mi? Ne diyorsunuz? Bak yakaladı ya. Hadi gir, tamam. Şimdi ne yapacağım? Tamam, bir daha gelsin o deniyor. Hayır hayır. Abi ya şurada save alsam çok pis rahatlayacaktım. Şurada tamam. Tamam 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 tamam. Şöyle şöyle şöyle. Hadi lan. Tamam, save aldım. Tek yapmam gereken oraya girip onu almak. Ah be. Hadi lan. Oğlum ya, tam da trafiğe denk geldik. Ya tam senkronize dönmüyorlar. Hani şu mavi şuradayken çıkayım gibi bir şey diyemiyorsun. Aha. Aa, geçtim. Geçtim. Bu ne abi? Abi. Oha, iyi geldik lan. Bakın tam çıktığında. Aa, duran cisme çarptık ya. Tamam, çok hızlı bir şekilde geldik ya.
Two hours later.
Geçtim. Tamam. Ee, şimdi şöyle yapacağız. Alttan. Tamam, burası da safe. Hop, bunları topladım. Geç şimdi buraya. Tamam, sona şey yapmıyor. Yukarı geçtiği anda. <gasps> Ya bok mu var o kadar yanaşıyorum ya. Neyse. Tamam, şimdi tek yapmam gereken şuradan geçmek.
Tamam, kaydettim. Aa, yukarı gitmem gerekiyor galiba. Ya da öbür sağ yukarıya. Şurada. Aslında bir şey yokmuş burada da. Fazla ya aynısı. Bak, onunla aynı anda çıkıp geçebilirdim. Tamam. Şimdi geçtik. Harder than it looks. Level ondayım arkadaşlar. Tahammülüm kalmazsa biliyorsunuz benim on uğurlu rakamım. onuncu level'a gelince video durur. Ama deneyeceğim biraz. Tamam, çok yavaş ama hani öbürünün gitmesini de bekliyorsun. Abi durup dinlenmen için hiç vakit yok. Parmaklarıma kramp girdi. Aa! Abi oraya geçemiyorum. Arkadaşlar son deneme hakkımda bir şeyler yapmaya çalışacağım. <laughs> Arkadaşlar bu bölüm burada biter. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.